Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Yeni güncelleme geldi. Albay Raf daha gelmedi yalnız. Yarın gelecek. Yeni savaş topu haritam. Sıcak bölgedeyiz. Savaş topu haritasına bakacağım. Neyse, bu önemli değil. Şimdi gitmesine kadar kaldı altı saat. Arkadaşlar şu an saat on kırk beş. on birde tam on birde arkadaşlar dükkan yenilenecek. Hı. Mehmet Emir mi? Bu hangi kulüpte? Profil. Efsane bizim kulüpte. Hoş geldin Abanım Berat kulübe katıldı. Ne ya? Hoş geldin. İkizler kulübe katıldı. Çok güzel bir kulüp, efsane kulübü. Arkadaşlar bunlar on saat önce saat kaç oluyor? Ne? Başka kafası ise bu kulübe katılıyor. Tebrikler Hileci yedi yüz yetmiş yedi Y T B benim. Hı hı. mister P C ile Hileci yedi yüz yetmiş yedi Y T B kulübe girer girmez popüler oldu. Emir kabul etmiyor. İkizler savaşta. Bu da savaşta, bu da savaşta. Yeni güncelleme de şunlar geldi. Yeni karakterler geldi. Karakter geldi işte. Arkadaşlar. on iki dakika mı? Bugün geliyor büyük oyun. Oley. Poco ile gideceğim. Böyle yan gitmesi çok kötü oldu bence. Karakterler yine her zaman gibi alt alta. Aha bakın mesela. Dur be, bunun aksesuarı falan hiçbir şey yok. Bunun her şeyi var ama. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Bibi'nin yeni kostümleri geldi. Arkadaşlar bakın bunu gördüm. Keşke mister P ya şey ne demiştim? Dur bu değil. Ha, keşke elmaslarımı harcamasaydım dedim. Piper'a. Bakalım bunu, dur bu değil. Bunu alacağıma Giderim bunu alırım. Her zaman ödül alırım. Daha da iyi. Of ya. Bir saniye. Bunun yenilenmesi ne kadar var? Bugün yeniliyorsa çok sevinirim. İki gün bir saat. Evet, yarın yeniliyor. Al bayrak geliyor. Alın bayrakı. Al bayrak. Alın bu bayrakı. Al bayrak. Arkadaşlar benim şimdi eski hesabımdaki size karakterleri göstereceğim. Eski hesabım silindi. Şimdi Shelly, Nita, Colt en üstteki üçlü. Sonra bir de alttaki üçlü arkadaşlar. Sonra El Primo, Barley, Poco, Rosa, Ender'in full. Poco yoktu. Darl da yoktu. Penny de yoktu. Jackie de yoktu. mister P hiç yoktu. Sonra Carl vardı. Şey vardı, Pam vardı. Pam. Gizemlim yoktu. Bir de en kralları bu vardı. Sandy. Of ya. Çok üzüldüm. Dur, hesabımın kodunu biliyorum. Gireyim be. Kabul eden olursa demek çalmışlar. L P dokuz V P J L J L P P dokuz V P J L P P Of. Kabul eden olursa evet, sen de ise of yandı abi. Sen gel. Benim değil, kardeşimin adına koydum Cengiz Han diye. Aa, Muhammed'e Gale çıkmış. Onda sen üstü var. Onun aldığını düşünüyorum. Bakın. Şimdi size bakın. Hesabım var Supercell I D. Şurada Spike koydum Supercell. Oradan dur, ben seni davet edeceğim. Öyle küslük olmayacak.
Arkadaşlık isteği de gönderelim. Çok isteğim varmış kanka, gönderemiyorum. Tik var. Ne? Emz var. Of. Kanka sen Gale almazsan dövüşürüz. Tamam alacağım. Ama sen gel Gale almazsan ben şuna bir çakayım. Ne oluyor? Yılan savaşına girersek bir numara çıkarım. Ama bana ne ki? Bir de böyle Y T B'yim diye geliyorlar. Bu oyunda Y T B zor bulunuyor ya. Y T B bulduğunda bir de popüler oluyorsun. Frank ultini buraya atarsan bozuşuruz. Aferin, bana atmadın. Sevundum. Herkes Pam'in bölgesinde. Ama biraz daha şimdi Pam'ın bölgesi olacak. Tık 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 tık. Ama Pam de geberecek. Bir tane daha. Of, öldüm. Kimi dondurayım? Dur bir Frank ultisini atsın da şu Edgar'ı bir çakayım. Ay küçücük boyun var. Turlu turlu yum var ha. Çeksene. Aha, bir gol sayalım şimdi. Ben cidden saydım ama. Dur dur, ultim şu an gerekli değil. Nanişon. Gelin siz bir buraya. Bam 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 bam. Of ya. Gol bir. Ronaldo mu?
Bir daha oyuna Jacky değil Penny ile gireceğim. Of. Pen neredesin? Ben de let's go. Ben keskin nişancılarla iyiyim. Mortis geldi. Oyun bitti. Herkes ölür ama Mortis ölmez. Poco bana iyi bir hatırlatma yaptın. Çok teşekkür ederim. Halen atışları hızlı ama. Lady Power. Hmm, bana ona can ver, bana verme. Aferin Poco. Dur, bizim takımda Poco yok. Bizim takımda Mortis, Colt ve Penny var. Ey Mortis mi o? Çıktı mı karşıma bo. Dur be ayıcık. Benim bir özel işim var. Seni dur bir öldüreyim de sen görme. Al bakalım. Ben bir teslim yap yapıyorsun. Maşallah bir yandan ayı bir yandan baba. Ne? Ölüm meleği mi?
Evet, şimdi sinirlenme karakterim. Bir tane daha sinirlenme karakterim var. Bunu da kaybedersek iki tane daha var. Onlardan birini alacağım. Ama en çok sinirlenme karakterimi alırım belki. İki bo bir araya gelmemeliydi. Bir mermi atıyor. Bir güzel de ölüyorlar. Bir, ben böyle gözden çıkardım dayı. Karşıda sen var. Bizim takımda Nani var. It's a five for two.
I am guided by the spirits.
Herkes oraya gelip atıyorsa ben de oraya bak kurarım. İki deli bir araya gelmemeliydi. Seni seni görebiliyorum.
There is no end. Only new
Bir gol attılar.
We must fight for peace.
Evet. Şimdi dur, ona çok Mister P. Evet arkadaşlar. Şu savaşta bitsin, hızlıca da kazan. Biz, bizde Crow mu var yoksa bana mı yanlış geldi? Evet, bizde Crow varmış. Üstadım la Vlad. Aha. En kötü şey var. Edgar şu an. İsmi Five for Teeth. Maşallah cidden destansımız bile var ha. Anne, sen beni tanıtma ne demek sırrışına? Bunun cezasını ölerek ödedin yine. Crow atladı. Engelleri aştı. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.